İnançlarımıza dokunma, Munzur özgür aksın.
Ovacık'ta yaşıyoruz. Bizim bir çalışma alanımız yok. Biz burada 3 ay çalışıyoruz. 6 ay karın altındayız. Tamam, Munzurumuz biz de istemiyoruz. Gelen kişiler çöplerini bırakıp gitsinler. Munzur'u temiz tutsunlar. Biz Munzur'u bu haliyle kalmasını istiyoruz. Biz bu kadar insanı da bizi mağdur etmesinler. Biz hani işsizlik var, işsizlik var. Biz kendimize mücadele ediyoruz. Ama onu da elimizde alıyorlar. Biz şimdi ne yapmalıyız? Bu kadar insan ne yapmalı yani? Yani biz Munzur'a dokunmasınlar, bizim inançlarımıza karışmasınlar. Biz bu Munzur'u böyle istiyoruz. Kimse Munzur'a dokunmasın. Munzur özgür aksın.
Evet, öncelikle Munzur Baba'nın korunmasını istiyoruz. Doğal güzelliğine bozulmadan, herhangi bir şeyine dokunmadan Munzur'umuz aynı şekilde kalsın, özgür aksın. Biz kesinlikle doğal güzelliğine dokunmasını istemiyoruz. Yapı yapılmasını istemiyoruz. Betonlaştırmasını istemiyoruz. Şu doğal güzelliği yetiyor oraya.
Öncelikle burası Anadolu Aleviliğinin, Alevi Kızılbaş felsefesinin serçeşmesi gibi kabul edilen çok önemli yerlerden biri. İnsanların burayla ilgili özellikle inançsal anlamda büyük hassasiyetleri var. Burada yapılacak bir proje ve akabinde ticarileşme durumunda insanlar inançları için para ödemek zorunda kalacak. Para ödemek zorunda kalacak. Buralara giremeyecekler. Yıllardan beri bu arkadaşlarımız buralarda ufak tefek faaliyetler yapıyorlar ama buranın inançsal değerleri ve doğal sit alanı olması noktasındaki koruma noktasında büyük hassasiyet gösteriyorlar. Ve bütün Anadolu Alevilerin de gözü Munzur gözelerinde. Her bir Alevinin bir kere de olsa buraya ibadet amaçlı çerasını yakmak, duasını etmek için geldiği, kurbanını kesmek için geldiği kesindir. Bu maksatla buradaki özellikle proje ve sonrası ticarileşme mantalitesi buradaki insanları çok fazlasıyla ürkütüyor. İnsanların inançlarına ve buranın sit alanı olması yanında doğal bir alan olarak korunması, bu hassasiyetlere dikkat edilmesi bu halkın temel talebidir her şeyden önce.